Geçtiğimiz hafta Van'da oynanan Pazarspor mücadelesinde taraftarlarının neden olduğu saha olayları ve takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen Vanspor Futbol Kulübü 18.200 TL para cezası aldı. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından yapılan açıklamada, Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü'nün 28.08.2022 tarihinde oynanan Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü, Pazarspor, Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup müsabakasında taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle 14.000 TL para cezası ile cezalandırılmasına, aynı müsabakada Silahtaroğlu Vanspor Futbol Kulübü'nün takım halinde sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle 4200 TL para cezası ile cezalandırılmıştır. Öte yandan Vanspor'un grubunda mücadele eden ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen Kırşehir Belediyespor, İskenderunspor, Balıkesirspor, Kocaelispor, Pazarspor, Etimesgut Belediyespor'da ceza aldı.